Kahramanmaraş'ta halkın "Tatlıcı Dayı" diye seslendiği 72 yaşındaki Fevzi Karabörk, 30 yıldır 2 metrekarelik kulübede şam tatlısı satıyor. Merkez Dulkadiroğlu ilçesinde yaşayan Fevzi Karabörk, Tarihi Ulu Cami yanında 30 yıl önce derme çatma bir kulübede evinde yaptığı şam tatlısını satmaya başladı.
30 yıldan beri bu işi yapıyorum. Sabahleyin saat 3.30'da kalkıyoruz. Gece hazırlıyoruz, fırına götürüp taş fırında pişiyorum ben buraya, bu tatlıyı buraya getiriyorum.
Karabörk'ün 2 metrekare genişliğindeki kulübesi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nce yenilenerek daha modern bir görünüme kavuşturuldu. Buradan elde ettiği gelirle 6 çocuk büyüten Karabörk, tatlısının sırrını soranlara abdest, dua ve salavat cevabını vermekle yetiniyor.
Gizledim yani, bunun sırrı nedir diye ben çok sık istedim, bak gizledim ben, söyleyemedim, riya olmasın diye gizledim. Bunun sırrı abdestsiz kesinlikle daha 30 yıldan beri elime atmamışım. Bunu selavat-ı şerifeyle her bir karıştırırım, selavat-ı şerifeyle yaparım, selavat-ı şerifeyle ne yapsam bunu selavat-ı şerifeyle yaparım. Bunun formülünün neyi varsa selavat-ı şerifedir.
Karabörk bu zamana kadar hiçbir zaman para hırsına bürünmediğini ifade etti.
Çoluğumun çocuğumun nafakasını temin ediyorum. Parası olanlar da veriyor, olmayanlardan da sormak yani, riya olmasın. Öyle para pul da sormak yani, herkesin rızkını alır, alır yer buradan.
Kent sakinlerinden Hasan Gül ise Tatlıcı Dayı'nın ürünlerini yıllardır severek tükettiğini belirtti.